Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Orhan Yenen'i konuşacağız. Eleştirmeyeceğim, yani eleştirecek yanları da var ama ben bir şey diyecek bir insan değilim. En fazla haklı ya da nerede yanlış yaptığı şeyleri söyleyeceğim. Ben hata yapmıyor muyum falan, bunları geçelim. Neyse, Orhan Yenen abi filozof, düşünür, büyük bir insan aslında ama yaşı da büyük, otuz üç yaşında. Yayınlarını bazen izliyorum. Ya bir kere mutlu olmuyor. Bir kere yüzü gülmüyor. Bunun nedeni de anlıyorum. Ben de hiç gülmüyorum. Ben de hiç mutlu değilim ama günün sonunda materyalist olmak gerçekten insanı yoran bir şey. Ben niye Ferrari'ye binmiyorum? Ben niye zengin bir ailede değilim? Demek en basit şeydir aslında. Mesela bir zorlukla baş edemeyince ya ben niye zengin ailede doğmadım? Ben neden babam burada çalışmıyor? Neden böyle böyle oldu? Demek yerine o sorunu çözmek yerine e, ağlamak mı diyeyim? Yoksa o durumda olduğun için üzülmek mi diyeyim, onu tam bilmiyorum. Bunu siz karar verin ama bu adam nasıl mutlu olur ben söyleyeyim. Bir tane kadın bulur, arkadaş, sevgili, neyse. Hayatı da olduğu gibi kabul ederse mutlu olur. Çok fazla düşündüğü için mutlu olamaz. Çok zeki olmak da bir insanı mutlu etmez, aksine daha da mutsuz eder çünkü anlamsızlığa iter. Her şeyi bildiğinizi düşünün. Bu da size anlamsızlığın içinde yokmuş gibi hissedersiniz. Yani anlamsızlık var ama siz o anlamsızlığı anlayamayacak kadar anlamsızlığın içindesiniz gibi düşünün. Aynı Oğuz Sasi gibi konuştum. Oğuz Sasi abim, Edremit abim, en iyi abim. Buradan ona da selam gönderiyorum. Onun için de bir video çekerim belki. Çünkü en sevdiğim yayıncılardan birisi Orhan Yenen. İkincisi de Oğuz Sasi abim. Dediğim gibi Orhan Yenen'i anlamak benim gibi bir insan için zor değil. Anlıyorum onu da. Dışarı çıkıyorsun hırt mırt işte yine aynı sorunlar. Ha, ama ben de yaşıyorum. Bundan bir beş altı ay önce ben de Orhan Yenen gibiydim işte. Niye böyle olmadı? Neden ipleri elime alamıyorum? Kontrolü neden kendim alamıyorum diye üzülürdüm. Ondan sonra dedim ki let it happen. Hayatı boş ver. Sadece ilerle. Hayat ilerlesin. Sen ilerlemesen ne olur? Şu anda hala ümitsizim ülkeden falan. Ama yapacak gerçekten elimden hiçbir şey gelmiyor. Tekrar Oğuz Sasi'nin bir lafına gireyim. Demişti ki işte ne kadar şöhretinizin olduğu, ne kadar banka hesabınızda parasınızın olduğu falan hiçbiri önemli değil. Bir gün bir muza basıp düşersin, her şey bitti derdi ve şey derdi. Nefes alın yeter. Oğuz Sasi abimin dediği laf gerçekten doğru bir laf. Gerçekten Oğuz Sasi izleyen ve Orhan Yenen'i izleyen insanlar şanslı. Çünkü Orhan Yenen'i izleyen bir insan onunla bağ kuruyor. Diyor ki bu adam aynı ben. Oğuz Sasi'yi izleyen adam diyor ki bu adam çok zeki, aynı ben. Bu adamların kitlesinden mal insan çıkma olasılığı çok fazla yoktur. Bu videoyu çektiğim için de bana belki Orhan Yenen ve Oğuz Sasi abim kızabilir ama işte bu kim de bizim hakkımızda konuşuyor. Bu nasıl bir insan falan. Ya öyle demeyin abi. Çünkü konuşmak istedim. Neyse bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.